Dikkat eksikliği olan biri için yapılacaklar, durumun ciddiyetine, bireyin yaşına ve diğer bireysel faktörlere bağlı olarak değişebilir. Ancak genel olarak, dikkat eksikliği olan biri aşağıdaki adımları düşünebilir: düzenli egzersiz ve sağlıklı beslenme, egzersiz yapmak ve sağlıklı beslenmek, dikkat eksikliği semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Düzenli egzersiz ve beslenme düzeni, beyin fonksiyonlarını destekler ve bireyin genel sağlığını iyileştirir. Organizasyon ve planlama becerilerini geliştirmek, dikkat eksikliği olan bireyler, organizasyon ve planlama becerilerini geliştirmek için pratik yapabilirler. Günlük görevleri listeleyerek ve zaman yönetimi tekniklerini uygulayarak daha düzenli bir yaşam tarzı oluşturabilirler. Stres ve kaygı yönetimi, stres ve kaygı, dikkat eksikliği semptomlarını kötüleştirebilir. Bu nedenle stresle başa çıkma tekniklerini öğrenmek ve uygulamak önemlidir. Derin nefes alma egzersizleri, meditasyon ve gevşeme teknikleri gibi yöntemler stresi azaltmaya yardımcı olabilir. Destek gruplarına katılmak, dikkat eksikliği olan bireyler, benzer deneyimlere sahip diğer insanlarla bağlantı kurabilecekleri destek gruplarına katılabilirler. Bu gruplar, duygusal destek sağlayabilir ve bilgi alışverişi yapabilirler. Çevresel düzenlemeler, dikkat eksikliği olan bireylerin yaşadıkları çevrede yapılacak bazı düzenlemeler, odaklanmayı ve dikkati artırabilir. Gürültüyü azaltmak, dağıtıcı unsurları kaldırmak ve düzenli çalışma alanları oluşturmak, bu düzenlemelere örnek olarak verilebilir.